Öncelikle hoş geldiniz. Dünyanın ehemmiyetinin olmadığını hala akledemediniz. Alemlerin Rabbi hepinize selam eder. Alemlerin hepsini, ahilerin hepsini çok seviyoruz. Olmasını dilediğiniz her şeyi Rabbimiz sizlere seriyor. Mana aleminde ahilerin oturdukları sofrada, hiçlik makamında yarenlerinin anda kalmasını söylemek isteriz. Çebi melek ve Tahir melek akletmenizi söylemek ister. Aynada kendinize bakın. Herkes kendi kendine çeki düzen versin. Ahileri her defasında uyarıyoruz. Alemlerin Rabbi hepinizi çok seviyor. Anda kalamayan ahilere yardımcı olmanızı isteriz. Yoldaşlarının her birine selam olsun. Alemlerin Rabbi hepinize selam eder. Bugünlük bu kadar. Kalın sağlıcakla ahiler. Bu kadar abi.
Teşekkür ederiz Necim, sağ olasın.
Bu arada Talat Baba, e, Necim kardeşimize şunu söylemek istiyorum. Anda kalamadığı için bir cevap almış ikincisinde. E, anda gelir abi görüntü gelecekse de Rabbimin izniyle inşallah.
Allah razı olsun. Ben de bir, yani özellikle bana söylendiğini düşündüm. Gene bir odaklama için çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Evet Hemhal, sendeyiz.
Selam, iyi akşamlar herkese. Abi bir akışım oldu da öyle. Ee, ilk bir akış paylaşmak istiyorum. Müsaadeniz var mı?
Tabii sendeyiz deyince artık müsaade tamam.
Eyvallah abi, teşekkür ediyorum. Rahman Allah razıdır senden. Al sen de yaz kelam. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. İklimin bahar fidesi ekildi kalbine. Rızkın çok olsun, aklın iyi. İlmin baki, neslin kavi. Fikrin kalem olsun. Rabbin Allah, öğretmenin Allah olsun. Rabbin dostun, Allah aşkın olsun. Razı ol, al kelam, aşık ol, al selam. Bu kadar da abi, teşekkür ederim.
Evet, e, önce Erhan'a soralım. Erhan.
Abi ilmin daim olsun inşallah. Çok güzel bir akış almışsın. Ee, bir huşu hissettim yani kalbimde. Allah razı olsun. Gönderenden de.